Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Epic Minigames oynuyoruz. Oynuyoruz değil mi? Yani Epic Minigames oynuyoruz artık. Şu anda ne zamandır oynuyoruz? Şimdi oynuyoruz. Yeah. Her neyse, oyunumuza birazdan başlayacağız ve gidelim öyle bakalım. Whee! Şuradan ben keriz izlemece yapayım. Bir de Starbucks kahvemi içeyim. Bu ne? Another Epic Game. Hmm, boş ver. İyi. Bende, bende Robux yok. Para sıçmıyoruz sonuçta. Veya dolar. Keriz izlemece. Bu ne? Floating Fight. Yok, Flon, Flon, Flintlock Fight. Bu ne abi? Bir bok anlamadım. Siz. Kardeşim sizi tararız var. Floating ne la? Ha, anladım. Ha. Falan bilmiyorum. Aa, döndü. Şu savaşçı yazıyor ya. Şahım aynı. Ne oluyor? Hanginiz osurdu lan? Kardeşim ne yaptın götünden? Ben de biliyorum o silahtan. O da. Şurada bir de bu ne lan? Ben de önüme, gel önüme gelen şeyi içiyorum. O ne lan? Doggebal. Dogebal. Peki ayrı okumam Doggebal. Doggebal. <laughs> Ayrı niye okuyorsun gerizekalı keriz? Doggebal, Doggebal ne? Doggebal işte. Kardeşim bu benim elimde kaldı.
Oğlum ben ne yapacağım? Adamın altından mı vuracağım? Ya karton. Ah kafam. Çok üzgünüm. O kadar üzgünüm ki. Gidip burada oynayacağım. Hiç rahatlatmıyor değil mi bu ses sizi, ayak sesi? Arkadaşlar zaten burnumdan nefes almayacağım veya burnumu temizlemeyeceğim kesinlikle. Neden değil? Burnumu temizledim. Burnumdan da nefes alabiliyorum. Öyle kötü hissediyorum ki. Ha, kıracağız. Bunları mı kıracağız? Bu anadı mı kıracağız? Herhalde kartları mı kıracağız? Ne yapacağız lan? Ha. Kardeşim vur bunların kafasına. Ölsün. Dan diye, dan diye vuralım. Dan, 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 dan. Van Damme man, dan dan man. Kimler Mike Tyson veya Van Damme beni biliyor? Veya Yuri Boyka'yı. Eminim böyle kişiler size ilham kaynağı olmuştur. Ben de böyle olacağım demişsinizdir ama Yuri Boyka falan gibi kişiler filmlerde. Ama gerçekte olamazsın. Çünkü onların neredeyse hepsi, yaptıkları hepsi yavaş harekettir. Gerçekte yapman imkansızdır. Ne oldu? Aa, biz kazandık. Kardeşim dans o zaman. Dans, dans, bu ne, bu ne, bu ne? Yapıyor. Bilmediği için gidip kaç yapıyordu. Ben de. Bak, Agluvi, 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 Agluvi. Bu ne? Ben neredeyim? Ben ölmüşüm. Ben ben gitmiş miyim? Sen ölmüş müsün? Sen neredesin? Ben neredeyim? O nerede? O neden önde? Ben neden gerideyim? Sen neden öndesin? Ben neden arkadayım? Sen neden öndesin? Buradan.
Lan ananın, ananın. Bam. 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 Bomba. Ee, sonbahar, bom bom bahar. Vur kardeşim bunları ya. Kırma kardeşim onları ya, ayıp oluyor. Kardeşim zorlamayın bak, benim böyle böyle kırmam lazım. Ee. Hua. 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 Hui. Aa! Böyle şimdi bunlar. Ya ben yokum ya winner'lar arasında. Oğlum oyunu yapımcısı gel lan buraya, seni tokatlayacağım oğlum. Seni tokatlayacağım. Beni oraya koymazsan seni tokatlayacağım. Götünü şaplaklayacağım uyurken uyanana kadar. Sen uyurken götünü şaplatacağım <laughs> falan değil mi? Diyormuşum. Laser tag. Niye ben buraya düştüm? Ya lan noob. Adama noob diyorum ama benim benden seviyesi fazla. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Bak. Dan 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 böyle işte. Dan dan diye. Hayır, dan dan ben öldü. Van Damme man, dan dan man. Dan dan man. Candan man. He he. Ay. Kurtlar Vadisi. Kurt tuzağa düştüğünde nasıl kurtul- kurtulacağını değil, nasıl intikam alacağını düşünür. Bunu asla unutmayın. Şimdi arkadaşlar ben size bir şey anlatayım. Durun şunun sesini kısayım. Bakın. Şimdi çakalla kurt iddiaya girer. Çakal der ki kar siyahtır. Kurt der ki kar beyazdır. Bunlar böyle tartışırlar yıllar yıllar boyunca. Sonunda Aslan Kral'ın yanına giderler. Aslan Kral, kral bunlara şey der.
Şey, hemen çakal kız, kralın ona kızmaması için kar, kar, ben iddiadan geri çekiliyorum der. Hemen aslan aslan bir kurda tokat atar. Sen haklısın ama aynı zamanda haklısın, haksızsın der kurda. Neden? Çünkü çakalla iddialaşıyor. Çakal abi adı üstünde çakal. Çakal. Yani. Ama şu benim bak. U S, U S S F C. Nereye gidiyoruz kardeşim? Kardeşim bombaları hazırlayın. Adam vurmayı. Dan dan lama. Bu gemi benim kontrolümün altında mı? Kardeşim gemileri tantanlayacağız şimdi. Onların oh düşürün düşürün. Tarayın. Tarayın sıkın. Sıkın o, Kamil Koç. Tarayın koçlarım benim benim. Tarayın koçlarım benim benim. Adamlar kaçıyor Rıza Baba. Rıza Baba takip ediyoruz arabayla. Rıza Baba. Rıza Baba'yı öldürdüler. Tantan. Oğlum gel lan buraya. Oğlum sen kim olduğunu sanıyorsun? Benim, ben Rıza Baba'nın amca oluyorum falan değil mi? Rıza Baba. Oo, vuruyoruz adamı. Rıza Baba. Rıza Baba adam ölecek. Rıza Baba adamı öldürüyoruz Rıza Baba. Rıza Baba adam öldü. Gel lan buraya Rıza Baba, ben bunu öldüreceğim Rıza Baba. Sıkın koçlarım benim, Kamil koç. Koçlarım benim. Abi biz niye peki böyle gitti yuvarlak dönüyoruz onu ben de bilmiyorum. Tan tan tan. Tan tan tan. Dur lan tan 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 adam. Dur ya, Rıza Baba'nın görevi bu. Görevi Rıza Baba'nın. Seni vurmam lazım. Gel buraya. Kaçma. Oğlum biz kazandık vay anasını ya. Şu, şu arkadaki gemiye vurdu. Cenaze olan gemiye yerine. Boş ver. Anlatmayacağım. <laughs> Yoksa yoksa çok uzun süre sürecek. Kuracağım cümleyi de yapacağım oyun. Ben oyun yapmadım ki.
Ne oldu? Hard pressure. İngilizce yok mu? Yani var da çok az var. Hangisi? Oğlum bomba düşüyor. Rıza Baba kurtar bizi. Rıza Baba'ya bomba düşerse ben ölürsem sen ölürsen. Anladım la ben bu oyunu. Sen anlama da sen ne bileyim yani. Hey guys. Hey guys diyordum. Hey millet diyor. Millet cumhuriyet falan diyor. Birden cumhuriyete. Ananı. Ne oldu lan az önce? Ananı diye bağırdım. Ne oluyor lan? Dur, enerji as asılık diye bir şey gönderiyor. Bakalım. Abi ben bu oyunu biliyorum. Mobile gönderiyor şimdi beni. Abi ben bu oyunu biliyorum. Böyle bir assassin var. Bir tane adamı öldürmeye çalışıyor. Biz de onları koruyoruz falan. Öyle bir şey. Dur doğru mu? Şu ekrandan çıkarsa. Ha, tamam. Bu ne? Deploy hadi. Yo, bu oyun değil. Arkadaşlar bu oyun değil. Aynen bu oyun değil. Kardeşim adamları taramamız lazım. Taramamız mı lazım dedi. Ölmemiz lazım dedim ben. Ne diyorsunuz lan? Vallahi hepinizi gerizlik. Gerizler. Kaybedince bunlar oluyor işte. Ne oluyor? Kim bana sıkıyor? Kim götüme dokundu benim? Kimin eli kimin götünde? Allah belanı versin. Senin şimdi. Abi adamları ben böyle olmadı. Başaramadık abi. Neyi başaramadın ya? Mavileri öldürmeye gidiyordu. O güçlüydü. Kaslıydı. Mavilerin bir tanesini öldürmüştü. Güçlüleriyle, kaslarıyla. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Görüşürüz.